Tadilatını yaptım. Ondan sonra 65'e düşürdüm onu. 80'lerdeydi. 4 tane ıslık oku atalım. Hem fantazi olsun, hem de yayımızı bir denemiş olalım. Bir dakika. Aynı yerdeler, çok güzel. Çok güzel ses çıkartıyor ha. Şimdi evet, demin attığım ıslık oklarını aramaya çıktım. Buğdaylıkların arasında ikisi yan yana duruyor orada. 2, 3, evet 3'ü, 4. Çok güzel. Çok stabil gidiş yapmışlar. Çok güzel. Bu bir. 2, 3. Ve bir tanesi de şurada. 4. Yani ortalama 5 metre küp içerisine ya da 5 metrekare içerisine toplanmışlar. Çok güzel. Evet. Yani mesafemiz de karşıki binadan buraya. Yani ortalama 300 gibi dedik ama yaklaşık 200-250 arası gibi gözüküyor. Aşağı yukarı ki 8 milimetrelik oklarda ucunda kocaman böyle ıslık temreniyle 250 metre gelmesi bile gerçekten aslında çok iyi. Güzel, beklediğim etkiyi verdi.